Dünyaların sonuna boyun eğin.
Geldim şimdi. Ne dediniz? Bir daha söyleyin abi.
Kanka Hak'tan mid'e gidecek. Mid'de adam yoksa büyük ihtimalle invade gelecekler. Top 3 bush'una bakacaksın ya sen. Oraya totem atıp çıkarsın eğer mid'de adam yoksa.
Evet. Tamam.
Biz de az geri çıkarız işte.
Bu arada ben midde gösteren gerek kendim ya.
Göster kanka.
Çünkü adamlar midden koşup çalıya da girebilir. Aşağıya anladın?
Veriyorum.
Haber.
Var ver. Corruption mı alsam ya? Corruption alacağım. Corruption bot şeysi daha iyi dönsün. Şuraya ward at kanka. Aynen.
Dur bekle hemen at.
Aynen.
Okey.
At. Yo tam
Orada var.
Aa bak.
buradan geliyorlar.
Bak.
Ha gerek yok şeye. Totema.
Biliyorum, biliyorum oğlum.
Hook'la oynuyor bu.
Ben bottan başlayayım ya.
Tuttum mu? Hayır.
Yok. <clears throat> Kimse yoktu orada.
Belki topu late invade atabilirler. Red'e.
Tamam ya.
Çekle istersen buradan.
Yok ya sanmam ben oraya.
Yok yok. Q'ladım da.
Uçacak ya bot. Büyük ihtimalle Blue'dan başladım. Veya fake dish atıyorlar.
Bu karakterle de fake'li iş verilmiyor ya.
Zaten şununla başlamış. %100 Blue'dan başlıyor.
Bana harcıyor.
E açtım.
Olaf burada. Red'ine gitti.
Tam tree'ye ward atıyorum.
Ortlamaya iniyor büyük ihtimalle.
3 olacağız, bir anda koşabilir mi? H yok.
Bot krebe yardıma gidiyor. Lissandra.
Bize gelmiş.
Benim lane'im iyi durumda şu an.
Adam hala miss bu arada.
Sana gelmek istiyorum da.
Olaf'ın flash'ı yok. Olaf flash attı.
Olaf botta, Olaf botta, Olaf botta.
Olaf flash yok.
Ben bir de deneyeyim ya. Topu atladı adam. Kaçar.
Okey.
Atlamayacağım ya.
Yürü bakayım base attırım onlara. Gerçi flash'ın yok senin.
Girelim mi?
Arka iki var bir tane.
Tamam. Duyamadım sanki.
Bir adam 100 gold daha lazım.
Setin flash'ı yok.
W'su.
Büyük ihtimal base'de bu Ankara.
W'si geldi geldi. W'si döndü. Döndü döndü döndü. TP'leyecek büyük ihtimalle. Mahir sen şeyleri yazsana, süreleri yazsana.
Oo.
Olaf burada.
Base atayım bakacağım.
Gelsene buna. Neyse kaçtım.
Öldü ya Olaf.
Bunu seri kesmemiz lazım.
Lissandra miss.
Güzel.
Lissandra miss.
Tamam.
Lissandra miss.
Olaf geliyor buradan.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Olaf geliyor, Olaf geliyor aynen.
Oo adam çok büyük kaybetti lan.
Evet, o yüzden flashladım zaten ben.
TP attı değil mi?
Aynen teleport attı.
Buna buna. Öldü bu. Helal.
Çok iyi abi.
Olaf top side.
Gel dive'larız. Gel gel gel. Dive, dive gel hemen.
Ha gel dive'a gel.
Tamam geliyorum.
Kapat arkadan bayır adamı.
Miss miss miss.
Flash'ı var mı?
Bekle ilk
Lissandra miss.
Tamam tamam hadi.
target'ı ben alacağım.
Lissandra bota.
Gir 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 direkt gir.
Bekle bekle. Bekle beni bekle.
Lissandra bota geliyor beyler.
Aldım ben agroyu.
Lissandra
Tamam tamam.
Çok iyi.
arkanızda.
Aa.
Kanka ilk target'ı bana bekleseydin keşke. Stun yedim son anda.
Sıkıntı yok ya. Ay. Nar kesti galiba.
Minyonlar gelmese şey yapacaktım da.
Sandra base atacak yani.
Olaf topside büyük ihtimalle.
Aynen. Bota doğru dönecektir.
Sett bana bir denedi de o yüzden. Aynen Olaf burada abi. Sıkıntı yok.
Olaf trollüyor.
Hayır ya.
Olaf yeni base attı değil mi o?
Aynen.
Çok iyi Haktan. Çok iyisin oğlum. Helal.
Baitliyor olabilir bu arada ya. Gel. Ah. Yok şeyim yok.
Aa be. Tamam tamam, güzel güzel. Sıkıntı yok. Keşke Doji hep double atsaydım ya.
Not bad. Caitlyn durumu çok kötü. İtemlere bak.
Aşağı indi şey Olaf.
Al, bence bu itemi almak yerine beklemesi lazımdı bu arada.
Ben aslında ormana girsem mi?
Ultim 40 saniye.
Lissandra ultisi yok.
1v1'i alır gibiyim.
Hatta şu adamın redine bir tane E attım.
Gelirim kanka. Ben mid kuleyi deştim bu arada ya. Herald'ı bize alsak first tower almıştık.
Botu da şey yaptık bu arada.
Ha Olaf.
Burada girebilirsin buna. Ne yapıyor bu? Aa, tamam.
Dur lan gelmedim lan.
Kanka gireyim mi?
Gir gir.
Caitlyn geliyor, R'ye atacak.
Koşuyorum ben de oraya.
Caitlyn R'ye dikkat.
Aynen Caitlyn.
Tamam ölmem ölmem ölmem.
Bekle, koşuyorum ama.
Ultim 10 saniye, ultim 10 saniye, ultim 10 saniye. 9, 8. Oyna, oyna, buraya oyna, buraya oyna, buraya oyna, buraya oyna, buraya oyna.
Gel.
Ah çok kötü oynadım.
Bu arada buraya gelecekler ha.
Yok midi Ferit açıyorlar.
Herald açtı bir de.
Wow.
5'te neyi Herald açıyor adam?
Herald'a gel, şeye geliyor.
Gelseniz abi yardıma.
Geldim geldim.
Aha. Var.
Oynarız bu arada buraya. Burada oynarız.
Tamam, sağlar. Base koyuyorum ben de.
Helal. Tamam güzel ultisini aldım.
Yampiri çıktı.
Ben de bir base koysam iyi olur. Atam bitti benim.
<clears throat> Şu an Caitlyn'e flash'ı yok burada, direkt keseriz. Ultim 15 saniye.
Olaf burada.
Hatta Morgana'yı bile kesebilirsin bu arada.
Bu adam bir daha bir şey yapamaz bu arada karşımda.
Peki.
Bütün lead bende. Adam artık.
Aa, buradan ulti sallayabilirim. Bekle 5 saniye.
Ben bir şey yapamam ama şey ikisine.
Sallayacağım ultiyi. Yaparsın yaparsın.
Ultisi yok şeyin.
Go'la.
Bence gerek var mı?
Aa, adam açtı.
Gerek yok. Tamam.
Lissandra resette.
Ward yok ama.
Koşuyoruz yavaştan. Ay
TP geldi, tamam tamam
TP geldi.
geldi.
güzel.
Sal orayı.
Lissandra, Lissandra, Lissandra. Geliyorum ben de bu arada.
Saçma bir TP attı orada ya.
Prio bende.
Gerek yok bence gidip sen.
Fight'le kanka daha play'de 10-10 vuruyorum. Fight'layabiliriz. Aha.
Bir dakika stun yedim. Koşuyorum. Tam bu.
Sett TP bakıyor.
Ha bekleyin abi. Şunu alın.
Olaf top side'daydı.
Güzel oynuyoruz ya. Ben bir level öndeyim adamdan.
Ben bir level gerideyim.
Olaf geldi.
Ama adam çok farm yapıyor ya. Çok hızlı dönüyor.
Oh, tamam tamam.
Güzel.
Topu şey yapacaklar bunlar. Siz devam edin beyler.
Öyle yaparlarsa ben mid tower alıyorum.
Gel buraya. Bekle bekle bekle. Bekle.
Yürüyorum.
Kanka bir 30 saniye falan gelebilirim ama.
Topa giriyorum.
Ben salıyorum burayı.
Ben koşuyorum. Yetişirim.
Tamam yolla ya.
Açacak büyük ihtimalle set ya. Hiç riske atmıyorum.
Beyler,
Tamam tamam botu açtık.
O Olaf keseriz bu arada.
Tamam tamam.
Ama set ultisi var mı?
Var var.
O zaman.
ben topa koşuyorum bu arada. Swap atalım.
Red'e ben de Red'e koşuyorum.
Ben mid turret aldım bu arada. Vura vura aldım lan turret'ı.
Tamam tamam.
Vadi oynayalım. 30 saniye vadi var.
Ben şimdi itip base atacağım.
Oğlum
Ha, geldiniz mi siz? Tamam gelin.
Kanka gel şu karşı buraya girelim ya.
gel gel gel. Aynen aynen. Vision var.
Ben de geldim.
Move'lamıyor. Aha.
Gel sana vereyim.
Ha.
Botu üşediler ya.
Biraz fazla vurdu da.
Gel,
Tam topu açarım.
Lissandra R'si yok. Lissandra R'si yok.
gelsene ben de gelsene.
Geliyorum geliyorum.
O Vision'ım yok. Vision atmayı unuttum ya. Vision atsa hepsini keserim. Bir de pingim çıktı.
Geliyorum Ejder'e geliyorum. Tabii yetişirim gerçi artık.
Olaf sadece bana balta atmış ama.
Ulti sağladım oraya birine tutacak galiba.
Ah.
Tutmadı. Aa Olaf'ı tuttu.
Aha tuttu. Kesin Olaf'ı. Çok iyi.
Geldik geldik oynayın. Bir şey yapamazlar.
Adamları dövün. Adamları iritemez.
Canım az.
Adamları dövün.
Geldik geldik. Oh.
Biraz daha beklememiz lazım.
Çok iyi çok iyi. Çıkardınız çıkardınız.
Çok güzel.
Evet evet.
Lissandra girmeyi deneyecek.
Ben hiçbir işe yaramıyorum ama sadece bana vurdukları için siz çıkarıyorsunuz.
Bak.
TP'ledim. Gel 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 gel, yakaladık yakaladık.
Geliyorum.
Oynadık oynadık.
Lissandra'ya dikkat. Tamam.
<laughs> Adam bana oldu
Çok güzel.
Ayrıldılar ya.
lan, kendini alev çekti ama.
Devam devam devam. Top sende.
Aa, ben biraz intiharcı gibi oldum.
Değil ya. Ah.
Penta diyordum lan, az kaldı.
Ah,
Helal.
<laughs> <laughs> Çok iyi çok iyi.
ne yapıyor Mahir bu oğlum ya?
Mahir bak bunu sana yapıyorum.
Adamları
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Bota geliyorum. Bota geliyorum.
Hikayem var değil mi Mahir? Tamam.
var var. Mikael var.
Hadi oynayacağım.
Geldim geldim geldim. Geldim.
Güzel. Buraya ulti gerçi Olaf ulti koysam bir şey olmaz.
Çok iyi abi.
Tamam botu alacak o. Siz tapa vurun.
Tamam top alırız biz de.
Buradan move'layanı keserim ben. Beni görüyor olabilirler.
Hepsi burada zaten. 3, en az 4 kişi burada.
Tamam tamam ben mid push alacağım.
Tamam.
Tamam.
Geldi şey. Buraya bak.
Yürüyorum yürüyorum mid push bize.
Ben de botu aldım beyler. Ben de botu aldım.
Mikael'im var hala.
Tamam çok güzel.
Helal.
Move'luyorum oraya.
Antra'ya atacağım. Atamıyorum hikayede.
Hızlandıracağım seni.
Ah.
Yetişemem, koşamam.
Güzel.
Ucundaydım. Neyse güzel güzel.
Caitlyn Flash. Caitlyn Flash yok.
Açıyor muyuz?
Olsa atlardım.
Ne yapıyor lan?
Ha?
Aha trolledi. Sarhoş lan.
<laughs>
Ne?
Niye geri attı onu?
Anlamadım.
Mikail'im yok bu arada.
Şey yapmayın bence, zorlamayın ya orayı.
İmperial alalım da gerek yok geri derisine ya. Helal.
Neyse oğlum gidelim.
Ben de botu itiyorum. İstiyorsanız bota da gelin.
Veya force'lasak mı? Öldü ya.
Beyler beyler bak bak herkese tuttururum ultiyi.
Ben base'i koyuyorum bu arada.
Ah basamadım ya. Of bunlara bastım. Tanrıçaya basamamışım ya. Nasıl basamadım ona?
Tak.
Oy helal.
Ne olmuyor? Sandra sürekli ulti atıp duruyor ya.
Tamam.
Damn.
Ulan be. <laughs>
Flash'a bak benim.
Eğleniyoruz eğleniyoruz.
Oğlum troll burası ha.
Evet. Aynen.
Aynen.
Ya ben şunları basamadım.
Bayağı.
Niye basamadım anlamadım. Set galiba ER atınca da onlar basılmıyormuş.
Ha.
Standart gel Serap basılmıyor.
Adam ultisi varmış ya.
Flash'ı yok. Bir şey olmaz ya.
Aynen şey değil. Adamlara.
Geliyor.
Sendeyim. Setteyim.
Oha. Yavaş vur lan.
La E'yi kendim attım ya. Eş ölmezdi de neyse.
Tamam gelin beyler, bitirelim ya.
Yeter mi?
Ha, mayına sattım ben eyvallah.
Ne?
Güzel güzel, çok iyi.
Gate yanlışlıkla öldürüyordu beni.
Biz neşe almamışız lan.
Almadık lan.
Aynen 3K'da saldık.
3K'da saldık ya.
Adamlara döndük ya.
Mid wave'i geliyor.
Ama bitmeyecek herhalde. Yok wave varmış burada.
Biter biter ya.
Yeter.
Yeter ya.
Bu iki wave gelmiyor.
Wave'i de geliyor. Abi bitsin ya.
Hızlandırırım kanka seni.
Gerek yok şeye.
Ultim var.
Kanka bir anda verdim bana.
Bir anda öldü.
<laughs>
Oğlum bir dakika. <laughs> Trap'e bastım az önce. Dur.
Vurma hayır bitirirsin.
Of tek attım.
Ah tabii. Oğlum <laughs> ikinciye şey yap. Bitmedi ki.
Beni yakalayamazlar. Arasın ya. <laughs>
Aa.
Üstüne bastı öyle.
<laughs> Burada vision var mı?
Atacağım pink.
Şunu kırsana. E iş kırabiliyor musun onu?
Bunu ben, onu o kırar da ben kıramıyorum.
Bakayım. Kırıyorum.
Topa gidiyorlar. Gel şunu al. Gel gel gel.
Flash yok. Caitlyn'de ulti yok. Olaf'ta ulti yok.
Oynarız oynarız, toplanın buraya.
Gel mid'e gerek yok kanka.
Bir de geliyorum. Evet. Artık trollemenin şeyine gerek yok.
Evet. Attım şeyi ama. Hikayeli.
Oy bomba pom.
Eş nasıl vuruyor arkadan? Oy.
Aldım onu. Aa! Çok iyi ya.
Abi Mikail'i yoktan bastım ha orada.
Oo, kite machine.
GG GG. Gnar piki iyi oldu ya.
Evet. Aynen.
Biraz daha minyon keselim.
Elinize sağlık beyler. Uf.
Senin de oh.
Hmm.
Ah.
Dur bak.
Alper'in moral verme konuşması iş yaptı galiba.
Gençler bu da böyle bir videoydu. Bu turnuvanın devamında devam edeceğiz videolara. Bakalım. Böyle bir çekim maçlar çünkü profesyonel gibi oluyor yani. Profesyonel değil, daha çok takımsal olunca fena değil bu böyle maçlar. O yüzden like atıp abone olmayı unutmazsanız çok iyi olur. Bir sonraki turnuva maçında görüşmek üzere. Bay bay.